Şükrü, ne yapıyorsun öyle?
Yan gelip yatıyorum Meryem.
Allah Allah. Hadi kalk bana yardım et hadi.
Kusura bakma. Canım keyif çatmak istiyor Meryem.
Şükrü sen kafayı mı yedin? Ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Yo, doğruyu söylüyorum.
Nasıl yani? Şimdi ben çalışacağım, sen burada yan gelip yatacak mı?
Öyle tabii. Eskiden olsa yalan derdim ama artık doğruyu söylüyorum.
E, iyi madem. Bak hafifletici sebeplerim var o zaman.
Kızmadın mı kız?
Yok, kızmayacağım. Neden biliyor musun? Sonuç yanlış fakat gidiş yolun doğru olduğu için sana puan veriyorum. Aferin sana, bu akşam sana ilişmeyeceğim. Hadi bakalım.
He? Vallahi bugüne kadar boşuna yalan söylemişim ya. He? Vallahi doğruyu söyleyince Meryem bile ilişmiyor. Doğruluktan şaşmamak lazım.
Ya hayırdır bacanak, ne var?
Vallahi bacanak, aramızda kalsın ama yani off the record bir haberim var sana.
Tamam dinliyorum, ne oldu?
Ya Biricik senden şüpheleniyor. Onu aldattığını anlamış.
Bir, yavaş bir de... Ne diyor? A- aldattığımı mı?
Ya erkek adamsın, yaparsın tabii canım yani.
Bacanak yavaş. Ben Biricik'i asla aldatmam. Sen ne diyorsun ya?
Bacanak, karda yürüyeceksin, izini belli etmeyeceksin ya.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun abicim? Be- be- benim öyle alp disipliniyle ilgili bir böyle bir alakam falan işim olmaz. Yok öyle bir şey ya.
Peki o zaman yani bu akşam mesailere falan kalma ne? Ha bacanak?
Ne, ne demek ne? Mesai işte. Adı üstünde abicim, mesai. Ya yok artık. Abicim bir dakika ya. Benim biraz işim var, sonra konuşuruz. <laughs> La ilahe illallah ya.
Ha, ha bacanak. Bacanak. Nasıl bir... Ya ben bu adamı hafife alıyorum ama ağzından tek laf alamadım ha.
Ee Nuran? Bugün nasıldı iş?
E iş nasıl olsun efendim, işte her zamanki gibi yorucu.
Yorucu, öyle mi?
Kemal Bey de mesai olayından huylanmış. Ya inşallah kimse bir şeyi anlamadan şu işi atlatırım ya.
Mesai bitiminde de hemen eve döndün, öyle mi?
Tabii efendim tabii, hemen hemen hemen. Bitirdim işimi, buraya geldim efendim hemen.
Hmm.
Badire Hanımcığım, e, Kemal'imin Karadenizli iş adamları gecesine sizi de bekliyoruz.
Sağ olun Serpil Hanım. Ee, Nurhan da söyledi ama biz gelemeyeceğiz. Evde ustalarla ilgilenmemiz gerekiyor.
Aa, Kemal'im açılış konuşmasını yapacak o gece.
O konuşmayı yaptığımda İdris Bey'in suratını görmeyi çok merak ediyorum ha. <laughs>
Ay babişkocuğum, eğer istersen konuşmanı yapmanda Sarpışkom sana yardımcı olabilir. Hey, geçen gün bir konuşma yaptı. Ay görecektiniz, insanlar böyle böyle kaldılar. Şaşırdılar kaldılar böyle. Ya.
Öyle mi? Nerede yaptın bu konuşmayı damat?
Öyle önemli bir konuşma değildi baba. Ya üzerinde durulacak bir şey değil. Yalnız yemek harika olmuş değil mi Nurhan?
Aa, Sarpışkocuğum niye öyle diyorsun? Babişko, inşaat sektörünün en büyük temsilcileri oradaydı.
E ne zaman oldu bu konuşma? Beni niye çağırmadınız anlamadım.
Genç iş adamları toplantısıydı baba o. Yemeğe gerçekten yani müthiş bir lezzet.
Ee, anladım. Yani diyorsun ki sen morukladın, yaşlandın öyle mi?
Estağfurullah baba, o, olur mu öyle şey? Yani size söylenmesi gereken bir şey olsa muhakkak söylerim ben.
Gördün mü Serpil'im? Bu uşağı işte bunun için severim. Aynı benim gibi dürüst, açık sözlü. Başkaları gibi bir şeyleri saklamayı.
Kesin bu adam bir şeylerin kokusunu aldı. En azından ne olduğunu anlamamış. Anlasa mutlaka söylerdi.
Şükrü! Şükrü!
Buyurun efendim.
Arabayı hazırladın mı?
Hazır değil efendim, yıkamadım. Eh, çeyrek depoda benzin var, giderken siz takviyesini yaparsınız galiba.
Niye hazırlamadın arabayı?
Efendim hava soğuk, bu soğukta araba mı yıkanır efendim? Üşengeçlikte cabası işte.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım efendim, ben doğruyu söylüyorum. Yalan söylemek prensiplerime aykırıdır.
Başlatma prensibinden. Ya git arabayı hazırla ya da bavulunu.
Şaka şaka, vallahi şaka efendim. <laughs> Ben şaka yaptım ki siz hani gülün falan diye. Ben doğru düz şaka yapamıyorum. Meryem de öyle söylüyor. Sen şaka yapma diyor. Siz de ciddiye aldınız. Araba hazır efendim.
La şakanın sırası mı? Zaten sinirim tepemde birisi yüzünden acısını senden çıkarmayayım.
Tamam efendim, bir daha şaka falan yapmam. Doğruyu söyleyeymiş. Şu hale bak. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan oluyordu. Doğruyu söyle, doğruyu söyle. Başım belaya.
Meryem, kız senin yüzünden az daha kovuluyordum kız.
Heh. Aa niye ki?
Niyesi var mı kız? Sen her zaman doğruyu söyle, yalan söyleme dedin ya.
He.
Ben de söyledim. Kemal Bey'e dedim ki, efendim arabanızı hazırlamadın dedim. Aman bir sinirlendi, bir kudurdu vallahi sövdü saydı. Az daha beni kovuyordu kız. Baksana hani doğru dürüst olan kazanıyordu, ne oldu Meryem?
Şükrücüğüm, dürüstlük senin tembelliğine, miskinliğine çare değil ki. Sen hem dürüst olacaksın hem çok çalışacaksın. Anladın mı? Anlamadın sen tabii. O yüzden bu ikisi senin bünyene biraz fazla geldi. Kaldıramadın sen.
Yok, ben hata ettim. Seni dinlemeyecektim. Ben bugünlere senin tavsiyelerine gelmedim ki. Ben bugünlere gerçeklere farklı bir bakış açısı getirme yeteneğimle geldim.
Anladım Şükrü, ben seni anladım. Haydi canım sen git yalakalık ve yalancılık rekorlarını egale et. Haydi.
Ya Kemal Bey öyle doğru söyleyince böyle bir bünyem sarsıldı, beyin bir şey oldu bana biliyor musun? Ben ya aşırı alışık değilim hayatı böyle doğru düz şeyleri söylemeye. Ben kendi özüme dönmem lazım. Zarpcığım, Serpil Hanım, Kemal Bey.
Aç, yüzüne döndü adam. Oh. Yalaka.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.